Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brainrot bahçesi oynuyoruz. Ve biraz oynadık biz daha önceden. O yüzden şu an devamını sizle birlikte oynayacağız.
Mehmet hadi gel yapalım bahçemizi.
Evet. Sen bahçene gir, ben de kendi bahçeme.
Lavaka Saturnita Saturnita toplayayım. Biraz.
Benim bütün bu arada şeylerim gitmiş. Bana bir tane de yumurta kalmış.
Hı.
Ondan Bombardiro çıktı. Bombardiro peti çıktı.
E, burada da vardı.
Bir besle. Bu arada arkadaşlar İbo kim diye bilmiyorsanız o benim bizim arkadaşımız.
Evet, o da bize yardım ediyor ara sıra video konusunda.
Evet arkadaşlar, isterseniz onu da bir videoda gösterebiliriz.
Evet.
İşimiz bittikten sonra üç dört gün sonra işimiz bitecek. Bir önceki videoda söylemiştim zaten.
Evet arkadaşlar. Mehmet'e saldım konuşsun diye. Arkadaşlar Lavaka Saturnita Saturnita.
Nerede?
Gel burada.
Senin petinde mi?
Evet gel. Gel. Gel.
Geliyorum.
Hızlı koş.
Arkadaşlar Eren'in lava kasatırna satırnitası çok büyümüş.
Evet arkadaş.
Bana da bir kere öyle olmuştu.
Kocaman Lavaka Saturnita. Topladım. Yok.
Eren, burada senin bir tane şeyin var, yumurtan var.
Evet.
Ama senin süresi dolmamış.
Dolacak ama. Arkadaşlar ikinci, üçüncü oyunumuzu da çekebiliriz isterseniz. Bunları ben satmaya gidiyorum.
Yani arkadaşlar dedi ki bir Brainrot bahçesini bir daha oynayabiliriz dedi.
Arkadaşlar şimdi dükkandan bir şey alacağız. Çok iyi şeyler alacağız. Arkadaşlar bunlar çok kötü. Gerçekten. Ben bunları geçtim. Şempanzini aldım. Fleco Camelo'dayım arkadaşlar.
Arkadaşlar Eren'in aşırı fazla parası var. İsterse gelip bu garamararamaramını alabilir. Ama stoğu yok.
Alırım. Alacağım onu arkadaşlar için.
Mesela arkadaşlar Blueberry'ni, Octopus'ini Alamaz çünkü stoğu da yok. Eren, Eren stoğuna, stoğuna bakıp gelsin.
Arkadaşlar hemen ben sırayla gittiğim için o yüzden Fleko Camelo alacağız. O daha iyi arkadaşlar. Hem Fleko Camelo kaç para veriyor?
Ama arkadaşlar Eren Garamara alırsa oyunun en iyi şeyini almış olur.
Evet de hemen alıyorlar onu. Ar- arkadaşlar
Almazlar. Eren hemen al, al bence çünkü çok fazla para kazanırsın. Çok daha hızlı para kazanırsın ve bu, bu sayede de şey yaparsın. İkinci garamaramanı alırsın. Nereye? Tamam.
arkadaşlar ben tek çekeceğim bu videoyu maalesef. Bu kadardı arkadaşlar. Yani uzun video olmayacak bu. Arkadaşlar ama yine de çekmeye çalışacağım ben. Tek başıma. Ayrılmış olabilir ama tek çekeceğiz. Maalesef. Arkadaşlar yumurtamız kırılacağı için ben bir tane daha yumurta almak istiyorum. Yumurtalar sanki güzel gibi. Üç yumurtayı da alacağım. Arkadaşlar aldım. Benim için bitti oradaki yumurtalar. Garamara mara gararım alacağım. Gerisiyle. Arkadaşlar bu üç arkadaş yan yana dursun. Daha video olmayacak. Video çekemeyeceğim yani daha. Arkadaşlar. O yüzden tek başıma çekmek zorunda kaldığım için üç tane çekemeyeceğiz arkadaşlar. Maalesef. Arkadaşlar üç kişi falan olsaydık çekerdim. Ama çekemiyorum. Çünkü arkadaşım yok.
Arkadaşlar bu yumurtaları açtıktan sonra hemen videomuz bitecek. Ben de satmaya gideceğim az sonra. Bu bonbonbini gusini büyüsün. Ambalabularımı alayım. O zamana kadar arkadaşlar ambalabu ambalabu. Arkadaşlar tek video çekiyoruz. Tek çektiğim için like atın buna da, abone tuşuna basın. Yoksa çok üzülürüm. Arkadaşlar on dakikası kalmış. Satıp gelene kadar ben bunları arkadaşlar verdi. Buraya gelmiyor arkadaşlar maalesef. Hepsinden aldılar. Stok önce. Ben de bir tane burbalali lolole kapabaralo kokosini almak zorundayım. Arkadaşlar açtım. Fleco Camelo çıktı. Hiçbir yere ayrılma, tamam mı? Fleco Camelo'cum. Bak çıkmak yasak. Arkadaşlar buradan şu Fleco Camelo'mu yakalayıp eve bırakacağız. Camelo'muzu kilitleyeceğiz bahçeye. Geç Camelo. Fleco Camelo geziyor arkadaşlar Fleco Camelo. Üçü de çatlamadı ama bir tanesi çatlıyor. Arkadaşlar videomuz videomuz bu kadardı. Görüşürüz.